Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe'nin hem yarın oynayacağı Samsunspor maçı hem de transfer gündemiyle ilgili hazırladığım içerikte karşınızdayım. Biliyorsunuz bu hatırlatmayı artık hemen hemen her videoda yapıyorum. Hafta içerisinde de Yeni Açık YouTube kanalında 2024 itibariyle başlayan hafta içi yine gündeme dair özel açıklamalarda bulunduğumuz, özel bilgiler verdiğimiz içerikler hazırlıyoruz. Yeni Açık YouTube kanalını da takip etmenizi öneriyorum, istiyorum, talep ediyorum. Bu videoyu da içeriği de beğenirseniz lütfen beğen butonuna basın ve tabii ki kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın dedikten sonra konuya hızlıca giriyorum. Fenerbahçe biliyorsunuz yarın Samsunspor'u ağırlıyor. Ligde 2 puan farklı lider. Arkasından Galatasaray'ın Trabzon deplasmanında bir maçı var. Trabzonspor her ne kadar problemler yaşıyor olsa da Fenerbahçe kazanıp Trabzon deplasmanı öncesinde en yakın rakibi Galatasaray'ı zor durumda bırakmak, biraz daha baskı altına almak istiyor ve tabii ki galibiyet serisine devam ettirmek istiyor. Şampiyonluk yarışındaki iddiasını devam ettirmek istiyor. Çok merak edilen konu Leonardo Bonucci ve Rade Krunic yarın oynayacak mı? Evet, oynayacak. İki oyuncunun da ilk 11'de olmasını bekliyoruz. Fenerbahçe'de çok önemli diyebileceğimiz sakatlık eksik yok. Daha doğrusu bilinenler dışında yeni bir gelişme yok. Kalede Livakovic'in olmasını bekliyorum. Savunma dörtlüsü Mert Müldür, Bonucci, Oosterwolde, Ferdi. Orta alanda Krunic, Fred, Szymański. Sağ tarafta İrfan Can, sol tarafta Tadic ve en uçta da Edin Dzeko şeklinde bir 11 olmasını bekliyorum. Samsunspor son dönemde çıkış yakalamış bir takım olmasına rağmen önemli eksikleri bulunuyor bu mücadele öncesinde ve tabii ki kadro kalitesi her ne kadar iyi bir çıkışta olsa da Samsunspor sezonun başı gibi bir Samsunspor olmasa da Fenerbahçe seviyesinde bir kadro kalitesi olmadığını zaten hepimiz biliyoruz. Maçın da favorisinin Fenerbahçe olduğunu belirtmeme gerek yok diye düşünüyorum. Sakatlarla ilgili çok fazla soru var. Şimdi birincisi Becao dün antrenmanın ilk bölümünde takımla birlikte çalıştı. Buradan yaklaşık bir 15-20 gün önceye gitmek istiyorum. Becao'nun bir fotoğrafını görüp hemen bana şey demişlerdi orada Instagram'da filan da. İşte gördün mü bak adam sahaya çıktı, sen bir ay daha yok <laughs> diyorsun filan. Yani arkadaşlar bunu ben tabii ki sorarak Becao'nun durumuyla ilgili bilgi alarak bunları ifade ediyorum. O yüzden hani bir fotoğrafla oyuncu geri dönmüyor ki dönmediğini de gördük. Daha yeni antrenmanın ilk bölümünde takımla çalıştı. Becao'nun 10 gün içerisinde, bugün Yeni Açık'ta da Twitter hesabında da paylaştık bu bilgiyi. Becao'nun 10 gün içerisinde sahada olma potansiyeli var. Yani %100 fit duruma gelebilecek, artık gönül rahatlığıyla sahaya koyabileceksiniz Rodrigo Becao'yu.
Yani daha önünde bir haftayı aşan bir süreç daha var sakatlıkla alakalı. Zajc bir ameliyat geçirdi biliyorsunuz. Önümüzdeki hafta içerisinde olur. Yani pazartesinden itibaren her gün olabilir bu. Takımla çalışmalara başlamasını bekliyoruz. O da sonrasında bir hazırlık dönemi yine bir hafta 10 gün sürecek. Onun da yine Şubat başında hazır hale geleceği söyleniyor Miha Zajc'ın. Crespo Konyaspor maçı öncesi ısınırken sakatlanmıştı. Arka adele yırtığı oluşmuştu. Ancak korkulan olmadı Crespo'da. Miguel Crespo'nun uzun süreli bir sakatlığı olmayacağını ifade edelim. Onun da yaklaşık 10 gün içerisinde takımla çalışmalara başlamasını bekliyoruz. Belki Antalya maçı, deplasmanı, belki içerideki Alanya maçı. Crespo'nun dönüş tarihi. Tabii bunlar transfer dönemi kapanırken bu oyuncuların biliyorsunuz çok konuştuk. Bazıları 14'ün dışında kalabilir. Yani sakatlığı geçse de belki de takımdan ayrılabilir. Ben şu anda kadrodalarmış gibi yorum yapıyorum. Kısacası ayrılırlarsa zaten o konuda söyleyecek bir şey yok. Çok yoğun bir transfer gündemi var. Hemen hızlıca oraya geçiyorum. Dün Selahattin Baki İstanbul'a döndü. Dün derken aslında gece işte. Gece 12'den sonra. Madrid'deydi. 6 gün boyunca Madrid'de Çağlar Söyüncü görüşmelerini gerçekleştirdi. Atletico Madrid Kulübü ile Fenerbahçe Kulübü yöneticisi resmi olarak bu transferin pazarlıklarını yaptı. Sonuç ne? Sonuç halen Atletico Madrid'in karar vermemesi durumu. Şimdi şöyle bir tablo var ortada. Tabloyu net bir şekilde ifade edeyim. Bir kere Porto 2,5 milyon euro kiralama bedeli veriyor Atletico Madrid'e. Çok net bir teklif ve şu anda Atletico Madrid'e en cezbeden teklif bu. 6 aylık kiralama için 2,5 milyon euroyu Porto Atletico Madrid'e önerdi. Bununla birlikte Çağlar Söyüncü, daha önce de ifade ettim. Hem Cengiz Ünder'le yaptığı görüşme hem İrfan Can Kahveci ile yaptığı görüşme sonrasında hatırlayın ilk başta hep şey diyordum. Çağlar Türkiye'ye dönmeye çok sıcak değil. Ama burada yıllar sonra gelebilecek, gelmesi muhtemel bir Fenerbahçe şampiyonluğunda pay sahibi olabilme ihtimali dolayısıyla Çağlar da Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak baktı. Çağlar şu anda biraz transfer neden bu kadar önemli, neden bu kadar ısrar ediyor Fenerbahçe? Zaten Bonucci var, işte Becao ile Džeko da dönüyor diyorsunuz. Neden dördüncü bir stoper için? Serdar Aziz de var. Halen Çağlar Söyüncü neden ısrarlı isteniyor sorusunun yanıtını iki tane yanıtı var. Birinci yanıtı şu.
Fenerbahçe Krunic transferinin ardından artı 3 dengesinde bir sapma, kayma yaşayabilir. Neden? Çünkü Krunic'i oynattığınız anda İsmail Yüksek'ten vazgeçmek zorunda kalıyorsunuz. O zaman ilk 11'inizdeki, ideal 11'inizdeki Türk sayısı 2'ye düşüyor. Yani Ferdi ve İrfan Can, Ferdi ve Cengiz diyebiliriz. Hangi ikisi oynarsa 2'ye düşüyor. Üçüncü Türk konusunda problem yaşıyorsunuz. Biliyorsunuz şu anda Mert Müldür var ama Osayi Samuel Afrika Kupası'ndan döndüğünde ideal 11'in sağ beki Osayi Samuel oluyor. Ve bu nedenle de Fenerbahçe yönetimi Krunic, Fred, Szymański üçlüsünü orta sahasını oynatabilmek için Çağlar Söyüncü transferini sezon sonuna kadar kiralamayı çok istiyor. Yani eğer Çağlar gelirse Çağlar Djiku, Çağlar Becao, Çağlar Bonucci gibi alternatiflerle artı 3 problemini aşmak istiyor. Bu bir. İki. Gelecek sezon yabancı kuralı. Bunu bütün detaylarıyla size anlattım. 12'ye düşüyor yabancı sayısı. Herkes diyor ki 11 yabancı oynatabiliyorsunuz zaten gelecek sezon. Türk oyunculara ne gerek var? Öyle değil. 12 yabancı oynatıyorsun ama 11 yabancı oynatıyorsun ama örnek veriyorum. Bu takımda Dzeko'nun yedeği kim? Batshuayi. Bu takımda Tadic'in yedeği kim? King. Bu takımda şu anda diyelim Krunic, yedeği kim? Crespo. Bu takımda Djiku, yedeği kim? Bonucci. Yani anlatmak istediğim şu. Siz 11 yabancı, 11'ini de tamamen farklı mevkilere yayamıyorsunuz ki. Her takım için geçerli bu. Galatasaray'dan Nelson, Davinson Sanchez. Efendim, Icardi, Bakambu. Ya da ne Ndombele, Oliveira. İki tane aynı bölge oyuncusu. İki tane aynı yer oyuncusu. Yani her takımın iyi Türk oyuncuya yine ihtiyacı olacak. 11 yabancı kuralına rağmen. O yüzden Fenerbahçe satın alma opsiyonlu kiralık konusunda da yoğun bir uğraş veriyor. Atletico Madrid'le yapılan görüşmelerde gelinen nokta bu. Artık Atletico Madrid'in bir karar vermesi bekleniyor. Ben bu kararın çok kısa sürede verilmesini beklemiyorum. Neden? Bir kere Çağlar'ın Fenerbahçe'ye gitme talebi var. Porto'ya gitmek istemiyor. İkincisi Atletico Madrid'de daha önce anlattım. Teklif daha iyi olduğu için Porto'yu tercih ediyor. Yalnız burada ben oyuncunun kararının etkileyici ve önemli olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde Çağlar'ın Fenerbahçe'ye transferinin çok da imkansız olmadığı fikrim var benim. Ama tekrar ediyorum, şu anda bir karar verilmiş değil. Atletico Madrid'in kararı bekleniyor. O karar sonrasında artık durum netleşecek. Kısacası Çağlar konusunda özetlemek gerekirse Fenerbahçe çok istekli. Sadece bu sezon sonuna kadar değil, sonrasında da keşke Çağlar'ı bonservisiyle alabilsek diyorlar. Çok net bir şekilde bu talep var, bu istek var. Ama şu anda Atletico Madrid bekleniyor diyorum ve İsmail Yüksek'e geçiyorum. İsmail Yüksek konusu. Lyon biliyorsunuz çok, yani daha doğrusu birçok kulüple alakalı İsmail'i takip eden birçok kulüp oyuncuyla alakalı bir araştırma içerisindeydi. Sezon başından beri bunu defalarca haberlerini yaptık. İşte yine mi Napoli diye birçok söylenti de konuşulmuştu. Ama bu süreçte en ciddi İsmail'le yakın diyebileceğimiz kulüp Olympique Lyon, Fransa'nın Olympique Lyon kulübü oldu. Yapılan teklif 8 milyon euro artı bonuslar şeklindeydi. Ve Fenerbahçe bu teklifle alakalı bir değerlendirme, hem teknik heyetinin görüşünü aldı en başta tabii ki, hem de mali anlamda bakıldığında İsmail'i göndermek doğru mu yanlış mı, bununla alakalı da bir değerlendirmede bulunuldu. Fenerbahçe yönetiminin kararı şu. Şimdi biliyorsunuz Krunic geldi ama Fenerbahçe'nin orta sahasında ciddi problem var. Yani oyuncu sayısı olarak baktığınızda çok ekstra bir sıkıntı yok diyebilirsiniz ama şimdi Zajc sakatlıktan dönüyor ve bu sezon müthiş bir formu var mı? Hayır. Crespo yeni yeni Beşiktaş deplasmanıyla birlikte takıma katkı sağlamaya başladı. Yine sakatlandı. Yani burada hep soru işareti oyunculardan bahsediyoruz. Mert Hakan ayrılacak mı, ayrılmayacak mı? Halen belli değil. Belki Ankaragücü'ne transfer olma durumu var. Yani baktığınızda Fred, Szymański, Krunic orta sahasının alternatiflerinde sıkıntı var. Bu nedenle de hem de teknik heyetin de görüşü bu. Mümkün olduğunca İsmail'i kadroda tutmak için çaba sarf ediyor Fenerbahçe yönetimi ve şu anda verilmiş karar İsmail'in kadroda tutulması yönünde. İsmail'in gönderilmemesi yönünde. Biraz tabii bu gelen teklifin memnun etmemesiyle de alakalı ama tekrar ediyorum, aynı zamanda teknik olarak yani takıma baktığınızda da İsmail'e gerçekten ihtiyaç var. Tamam, şimdi şu konuşuluyor. Ya işte Euro 2024 Krunic geldi. İsmail oynayamayacak. İsmail ayrılır. Evet, kağıt üzerinde doğru bu. Yalnız Fred'in Fenerbahçe için en kritik süreçte sakatlığını hatırlatırım. Sezonun ilk yarısında. Hiç beklenmeyen cezalar oluyor. Bir anda Galatasaray maçı öncesi yine Fred kırmızı kart görmüştü. Şimdi bu durumda sizin iyi bir alternatifiniz ona olması lazım. Az önce bahsettiğim Zajc ve Crespo'nun yaşadığı istikrarsızlıklar dolayısıyla da İsmail bu anlamda teknik heyetin en güvendiği oyuncu konumunda. Ve gönderilmesine de yönetimin bu sebeplerden dolayı karşı çıktığını biliyoruz. Tekrar edeyim, bu şartlar Şartlar buysa İsmail kalıyor. Ama Lyon gerçekten Fenerbahçe'nin kapısını ikinci kez çalıp fiyatı yükseltip veya işte ödeme planında farklı bir, mesela örnek ver, tamamını peşin veriyoruz dediler gibi böyle çok ekstra bir durumla gelirse Fenerbahçe'nin karşısına o durum tabii ki yeniden oturup konuşulur, tartışılır ama bugünkü karar bu. İsmail kalıcı gözüküyor. Üçüncü konu Oosterwolde konusu. Hatırlarsınız Oosterwolde'ye teklifler geldiği yönünde birçok söylenti vardı. Bu konuyla alakalı biraz araştırma yaptım. En ciddi iki takım, bence çok da değerli iki takım aslına baktığınızda. Inter Kulübü İtalya'dan ve Everton Kulübü İngiltere'den Oosterwolde ile ilgili menajerine ilgilendiklerini ilettiler. Şimdi teklif deniyor işte 15 milyon euro üzeri, 15 milyon euro, 20 milyon euro konuşuluyor fiyatlar. Yalnız şöyle söyleyeyim, menajerine şöyle bir şey gitmiş. Denmiş ki biz eğer düşünülürse, yani daha doğrusu transfer düşünülürse 15 milyon euro civarında bir fiyat, bir bonservis teklifi yapabiliriz. Menajerine söylenen bu. Menajerin de yönetime ilettiği bu. 15 milyon euro civarı bir teklif yapabiliriz. Fakat resmi olarak kağıtta, evrakta Fenerbahçe kulübüne çekilen bir faksla ya da yönlendirilen bir maille bir durum yok. Inter Başkanı'yla Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç'un çok ciddi, çok iyi ilişkileri var. Bunlar başkanlar nezdinde de çözülebilecek konular. Bu tip meblağlar, yüksek meblağlar. Ama resmi olarak bir teklif olmadığını söyleyeyim. Devre arası içinde şu anda çok ateşli bir Oosterwolde piyasası oluşmadığını da ifade etmem lazım. Oosterwolde çok değerli bir oyuncu. Hatırlarsanız geçen sezon Sevilla maçında ilk kez 11 oynadığında bunu ifade etmiştim. Kim aldıysa eline sağlık demiştim. O dönem birçok işte videoların altına yazılan yorumlarda da sosyal medyada da benimle alakalı birçok olumsuz ifade kullanılmıştı. Ama bugün geldiğimiz noktada görüyoruz ki sol stoperde de görev verildiğinde sol bekte de müthiş işler yaptı ve şu anda çok ciddi Ferdi gibi bir piyasasını oluşturmuş durumda Oosterwolde. Inter ve Everton'ın en ciddi takımlar olduğunu ifade ediyorum. Sakatlık raporunu ilettik. Gireceklerle alakalı çok fazla soru oluyor. Şöyle somut bir gelişme olmamakla birlikte Ryan Kent'in artık bu şeyde olmayacağını söyleyelim. Bu bir. Bu denklemde olmayacağını, 14 yabancı denkleminde olmayacağını söyleyelim. Bu bir. Krunic'in gelmesi dolayısıyla Zajc veya Crespo'dan biri tercih edilecek. Dışarıda bırakılmak için. Zajc'ın daha yüksek ihtimal olduğunu söyleyelim. Bu iki.
Batshuayi ayrılacak mı? Bugün sosyal medyadan da bir paylaşım olmuş. Geleceğim Tanrı'nın ellerinde diye. Elbette hepimizin geleceği Allah'ın elinde. Bu konu tartışmaya kapalı. Ama Fenerbahçe yönetiminin görüşü, Fenerbahçe teknik heyetinin görüşü çok ekstra bir teklif olmadığı sürece tıpkı Oosterwolde gibi, tıpkı İsmail gibi takımda kalacak. Bunun dışında Emre Mor kiralık teklifler var yurt içinden. Başakşehir şu anda en güçlü aday konumunda. Takımda kalmak ihtimaliyle birlikte %50-50 diyelim buna. Başakşehir en güçlü takım konumunda kiralama konusunda. Bunun ötesinde de açıkçası benim unuttuğum varsa siz yazın. Lincoln'u anlatayım. Lincoln'de de şöyle bir durum var. Adana Spor maçındaki performans tabii ki herkese olduğu gibi teknik heyeti de çok memnun etmiş durumda. İsmail Hoca en azından devre arasına kadar düzeltiyorum, sezon sonuna kadar bir takıma verilir düşüncesindeyken ya acaba 14'e alabilir miyim düşüncesine doğru dönüşmüş durumda. Ben de defalarca dedim ki 14'e girebileceğini çok sanmıyorum Lincoln'un. Ama takdir edersiniz ki dönüşü çok iyi oldu Lincoln'un. O Adana Spor maçında harika bir performans gösterdi. Bir de çok yönlü bir oyuncu olması dolayısıyla biraz teknik heyetinde bu anlamda kafası karışmış demeyeyim de ya alabilir miyiz düşüncesi oluşmuş durumda Lincoln'le alakalı. Ama tekrar ediyorum, Bonucci ve Krunic kesin olarak 14'te yer alacak. Doğal olarak iki tane oyuncu atacaksınız dışarı. Biri Kent olacak, biri Zajc olacak. Lincoln'un içeri alınabilmesi için, 14'ün içine alınabilmesi için bir oyuncu daha atmanız gerekiyor ki orada aday yok. Yani en uçtan başlayalım. Jacob Batshuayi 2. Tadic King, bazıları King diyor. King kesinlikle 14 yabancının dışında kalmayacak. Tadic King 4. Fred Szymanski 6. Krunic 7. Crespo Zajc'tan biri 8. Osayi Samuel 9. 3 tane stoper 12. Oosterwolde 13 ve kaleci Livakovic 14. 14 yabancıyı ben size saydım. Bu 14'ten Lincoln'u içeri atabilmek için hangi oyuncuyu atarsınız, hangi oyuncuyu dışarı alırsınız, 14'ün dışına alırsınız. Bu konuda yorumu size bırakıyorum. Bu nedenle de ben bulamıyorum, açık söyleyeyim. Ben herhangi bir oyuncunun bu saydığım 14 yabancıdan birinin dışarıda kalma ihtimalinin olmadığını düşündüğüm için Lincoln'u 14'ün içine atmanın çok zor olacağını düşünüyorum. Ha tabii bu süreç Şubat ayının ilk haftasına kadar devam ediyor. Allah korusun uzun süreli bir sakatlık olur, bir şey olur. O zaman zaten hani sezon sonuna kadar oynayamayacak bir oyuncu durumu oluşursa o zaman zaten bir kontenjan açılıp o alınabilir. Lincoln alınabilir ama şu anki durumda Herkes hazır ve sağlıklıyken Lincoln yine 14'ün dışında kalacakmış gibi gözüküyor. Ankaragücü Teknik Direktörü Emre Belözoğlu'nun bir açıklaması olmuştu oyuncuyla ilgili. Belki Ankaragücü, belki de başka bir takıma kiralanması. Bu arada Lincoln'un özellikle İstanbul takımlarına, İstanbul kiralanacaksa da İstanbul takımlarına gönderileyim talebi var. Belki o olabilir. Belki bir İstanbul takımında Lincoln'u kiralık olarak sezon sonuna kadar görebiliriz. Ama dediğim gibi 14 yabancı ihtimalini ben halen zayıf görüyorum diyorum ve videomu tamamlıyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tabii ki bu içeriği beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Maç sonunda Fenerbahçe Samsunspor maçının ardından yeniden görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.